Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hello Neighbor Alpha 2 oynuyoruz. Arkadaşlar farkındayım, bayağı da video çekme fırsatı bulamadım kanal için. Kusuruma bakmayın. Bayağı da kanala zaten video falan gelmedi. Bu ben gayet iyi farkındayım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey oldu abi, hani video falan gelmedi. Onun ben farkındayım gayet. Gayet farkındayım. Şöyle bir şey oldu abi. Video gelmedi. Sebebi de şu arkadaşlar. Hani sebebi şu şimdi. Nasıl diyeyim abi? Sebebi tamamen hani vakit ayıramadım. Hani vakit ayıramadım, bir şey oldu, o oldu, bu oldu derken vakit falan ayıramadık arkadaşlar. Yani o yüzden abi vaktimiz olmadı. Ben vakit ayıramadım. Falan filan. Yani bayağı vaktim olmadı <laughs> demek istiyorum açıkçası. O kadar yani. Şimdi arkadaşlar dilerseniz oyunumuza geçelim. Şimdi size büyük ihtimalle şey geliyor muydu bilmiyorum ama aynen abi geliyor, tamam. Başlayalım arkadaşlar ufaktan. Evet. Hikayeden başladık arkadaşlar. Evet. Şu an gidiyoruz basbayağı. Hoppa. Evet, evimize geldik arkadaşlar. Aynen. Evet, evimize şu an gelmiş bulunuyoruz. Haydi bakalım. Taşıyalım. Böyle şey. Evet. Sesini kısabilirsek sesini kısacağım bir de ben bunun arkadaşlar. Müsaadenizle tabii ki. Sesini şöyle bir kısacağım arkadaşlar çünkü çok ses geliyor. Oyun sesini kısmam lazım arkadaşlar çünkü çok ses yapıyor. Tamam. Hallettim arkadaşlar. Şimdi ne diyor abi? Check inside. İçeriği kontrol et diyor. Ne diyor abi? Anladım. Tamam. Aldık abi. Lan! Vay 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 vay. Karga efendi. Al lan. Karga efendiye bak sen. Vay vay vay. Abi ha tamam aldı. Bazen akşam eşyaları almakta zorlanıyoruz. Açalım abi. Evet. Öyle yap, öyle yap. Tabi tabi açılır kesin. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi şöyle bir açalım. Aynen. Şunu. Normalde arkadaşlar F tuşuydu biliyorsunuz. Hani önceki oyunda öyleydi. Hani bizim oynadığımız Alpha 1'de biliyorsunuz. En son bir Alpha 1 vardı.
Şöyle yapıyoruz değil mi? Ha tamam. Arkadaşlar oyunu bayağı oldu oynamaylı ya. Yalnız şimdi biz bunları açacağız ama eşyaları taşımamız lazım. Şimdi yalnız biz bunu alalım abi. Öyle olmaz. Ne oldu ya? Eşya alalım derken. Neyse. Vay. Vay be. Wilson bayağı da buraya uğramıyormuş arkadaşlar. Bizim komşu. Tamam. Şimdi arkadaşlar birlikte şu eşyalarımızı bir taşıyalım izninizle. Slota geçmiyor yalnız. 3'e mi geçmek lazım? Arkadaş. Eşyaları alması da sıkıntı bunun ya. Dur şöyle yapacağım bir dakika. Ha, bası tutup da almak lazım arkadaşlar. Şimdi biz şunları şöyle bir fırlatalım. Böyle mi fırlatılır? Abi şunu falan sallayalım. Neyse abi girelim. Vay be. Böyleymiş ha. Evet şöyle bir bakalım abi. Vay be. Evet burada abi. Maşallah geç. <laughs> Bir sonra evet bizim evimize geldik. Burada ne varmış? Burada niye şey döndü bilmiyorum. Daha demin bir spin attı mouse. Şimdi şunları biz bir alalım. Alalım abi. Ne oluyor ya? Ne oluyor abi, hayırdır? Ya tozlu tozlu yatma oraya ya. Oğlum ne adamsın, tozlu tozlu yatacak oraya ya. Yatma abi, kop kaparsın. Ne yapıyorsun? Alo. Ne yaptı abi bu? Ne oldu ya? Hop. Ne oldu abi? Olayı anlayabiliriz mi arkadaşlar? Ne oldu abi? Hop. Ne oldu ya? Evet. Biraz geç geldi. Evet. Ekran. Hop. Komşu. Oha. Hayırdır? Evet biraz geç geldi ekran. Niye anlamadım. Hı. Hı. Oha. Bizim eve yerleşti ya. He. Oha. O ne ya? Oha. Ödüm koptu. Ne oluyor abi? <clears throat> Ne diyor? Oha.
Oha. Shift run. Koş. Araba falan da yok bizim ha. Hayırdır abi? Olayı anlayabilen var mı? Allah Allah. Olay nedir abi? Oha. Kapattı orayı bir. Allah Allah. Şimdi burada yapmamız gereken dolaba girmek. Tabii ki. Oo, ne haber komşu? Hemen dolaba, hemen. Ne oluyor? Abi yakalandık. Ya yanlışlıkla yakalandım arkadaşlar, farkındayım. Tamam. Böyle yalnız böyle bakıyor, kafayı çevirdim ama böyle bakıyor. Geldi. Sakın. Sakın. Sakın komşu. Sakın. Sakın. Abi tamam gitti. Abi hemen gir, hemen gir. Geldi abi. Ne oluyor ya? Komşu bir işkilendi arkadaşlar. Çıkalım abi. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar şu. Oo, komşu ne haber? Komşuya yakalandık. Sıkıntı etmez değil mi? Tamam. Şimdi abi bunu yapmamız gereken olaylar ne biliyor musunuz? Ne oldu abi? Oyun niye dondu be? Grafik, bu arada şuradan grafikleri sizlere bir ayarlayalım. Evet abi. Grafiklerden büyük ihtimalle ben olaya girdik sanırsam. Yani ondan oldu büyük ihtimalle zaten. Tamam. Şimdi şöyle daha iyi olur arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz grafik ayarları sıkıntı olabiliyor. Neyse. Şimdi bizim burayı açmamız lazım değil mi? Bize ne lazım abi? Ha, burayı açmak için şey gerekiyor. O neredeydi abi? Bakalım. Mutfaktaydı değil mi? Tamam. Bizim mutfak gitmemiz lazım. Çok sessiz olmamız lazım abi. Komşu buralarda. Oh. Komşu. Komşu, komşu, komşu. Komşu burada. Komşu burada. Lan ne oluyor? Ah be. Abi biz direkt mutfağa gidelim arkadaşlar. Komşu bizi yakalıyor. Lan! Oh, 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 oh! Kaç, kaç, kaç. Ah be. Shift'e bastın. Niye kaçmıyor? Bir yere mi takıldın? Hayırdır? Oğlum. Oğlum gel lan buraya. Gel lan buraya. Terbiyesiz komşu. Komşu terbiyesiz değil, tamam. Evet abi. Hoş.
Bu burada. Nerede? Abi. Al. Kaç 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 kaç. Komşu görmeden. Yani <laughs> Wilson görmeden gidelim abi. Neyse. Şimdi biz buraya açacağız abi. Evet. Nasıl açıyoruz? Buraya açman lazım değil mi senin? Basıyorum. Böyle atıyor. Bir dakika. Tamam. Okey arkadaşlar. Burayı açtık. Bunda bir işimiz yok. Komşudan anahtar alacağız. Gerçi burada da varmış ama boş ver. Yani burayı bizim açma, buraya orası bize lazım değil. Şimdi biz bir yukarı çıkalım. Arkadaşlar zaten siz de görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere. Şöyle bir ineceğim abi. Tamam. Şunu alacağım. Normalden gitmek varken ben bunu seçtim. Kusura bakmayın ama böyleyken ne oluyor? Evet. Evet. Şu an camı kırdık. Komşu da bunu duydu. Hemen kaçalım. Ne oldu lan komşu? Abi bu arada ben ikinci arkadaşlar. Alamadım. Ha, diğer tarafta. Aldım. Anahtarı aldım arkadaşlar. Tamam. Ne oldu komşu? Anahtarını aldım. <laughs> Komşu, komşu yakalayamaz ki. Abi. Şimdi arkadaşlar olay şu. İçeride bir tane kilitli kapı var abi. Biz onu açacağız. Görmedi. Oo, çok güzel abi. Görmedi. Çok güzel. Harikayız. Şuradan gireceğiz. Komşu görmeden. Tamam. Aç abi. Levye alalım. Maymuncuk lazım değil. Şimdi abi. Ah be komşucuğum. Abi şöyle bir tatlı atalım biz oraya. Şu tatlıya. Oo. Olmadı. Şunu açacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama. Oo! Ödüm koptu ya. Adam önüme çıktı Rıza baba. Onu atma işte, onu atma. Al abi onu. Aa! Abicim arkadaşlar bizim kamerayı dedektif etmemiz lazım. Kameralardan görüyor. Kameraları biz bir dedektif edelim. Al abi şunu. Fırlat. Olmadı. Biraz daha fırlatacağım. Hadi bakalım. Aa, o kamerayı biz alalım oradan. Eleman bizi kameradan görüyor.
Hemen burada. Tamam. Şöyle bırakalım. Tamam, artık kamera diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Hemen. Çabuk olalım. Evet. Bitti abi. Abi kaç. Oo! Ne oluyor abi? Hop. Arkadaşlar buraya geldik ama ayıcık ne alaka ya? Neyse. Arkadaşlar da burada. Oyun bitti abi. Evet. Zaten çok kısa bu. <laughs> Çok kısaydı arkadaşlar. Oyunu bitirdik Hello Neighbor. Zaten bayağı da videosu da bayağı bir video gelmiyor zaten. Çok iyi oldu. Arkadaşlar evet. Bugün evet arkadaşlar bu kadar. Oyunumuz bugünlük bu kadar. Community Game demeyelim neyse. Evet arkadaşlar, dilerseniz arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. Arkadaşlar çok güzel bir oyun olmuştur. Umarım eğlenmişsinizdir videoyu izlerken. Arkadaşlar ben de <coughs> çok kısa video izlerken bayağı oynarken eğlendim. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz seriler bayağı bir gelmiyordu. Video gelmiyordu. Başka bir şey gelmiyordu. Hani arkadaşlar o yüzden deli like'larınızı bekliyorum. Deli like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Like geldi sürece arkadaşlar videolara devam edeceğim. Serilere devam edeceğim. Yani arkadaşlar aslında yeni bir seri başlamayı düşünüyorum. O arkadaşlar Farming Simulator 15'in ikinci sezonunda başlayacağım. Arkadaşlar onun arkadaşlar duyurusunu yaparım. İnşallah bir şekilde yaparım. Neyse arkadaşlar evet. Bugün arkadaşlar bu kadar. Bugün bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.